Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben bir dış ses olarak e, bir önceki videomuzda açık lise ertelenen sınav hakkında e, videonun altına binlerce yorumlar geldi, sorular geldi hocam. Bunlarla alakalı en çok e, sorulan soruları ben aldım hocam. Size sorup arkadaşlarımızı aydınlatmanızı istiyorum.
Tabii buyurun.
Ee,
Bilgimiz dahilinde elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. Buyurun.
hocam yüzlerce telefon, mail, mesaj alıyoruz. Açık lise öğrencilerin kafası çok karışık hocam. Nasıl bir takvim uygulanır sizce?
Şimdi açık lise sınavı ile ilgili takvimden bahsediyorsanız eğer, biliyorsunuz yirmi yirmi bir Aralık, şey yirmi yirmi bir Mart sınavları ertelendi. Yani bu erteleme sonucu açıklama Eylül ayında dendi. Yalnız burada ince bir süreç var. Biliyorsunuz Eylül ayından önce Temmuz dört beş Temmuz'da üçüncü dönem sınavları vardı. Eğer Türkiye ve dünya bu virüs illetinden Nisan, Mayıs gibi kurtulursa, ki tüm temennimiz, tüm dileğimiz o, Mayıs gibi bir şeyler yoluna girerse dört beş Temmuz sınavları normal tarihinde yapılır. Ha, burada mantıklı olan şu: Mart sınavını Eylül'e atmak yerine ikinci dönem sınavını Temmuz'da yapmak ve Temmuz sınavını da Eylül ayı içerisinde yapmak. Bu mantıklı olan durum gerçekleşirse Haziran ayı gibi veya Mayıs'ın sonu gibi yeniden ders kayıt işlemleri yapılır. Açık lise Mart sınavına yirmi bir yirmi iki Mart sınavına kayıt yaptıran arkadaşların tekrar para yatırmasına gerek kalmaz. Mevcut olmuş olduğu dersleri tekrar seçebilir. Tekrar yeni ders ekleyebilir ve yirmi bir yirmi iki Mart için kayıt yenileme yapmayan, ki aslında sorabileceğim tüm soruları bildiğim için ortak cevap veriyorum. Kayıt yenileme yapmayan arkadaşlar için yeniden bir kayıt yenileme butonu açılır ve Temmuz'daki sınav yirmi bir yirmi iki Mart sınavı olarak uygulanır. Temmuz'daki sınavda yapılması gerekip ertelenen Temmuz'daki sınavda Eylül ayına yapılır. Açık lise sisteminde biliyorsunuz yılda üç tane normal sınav, bir de ek sınav var. Ve, e, bu sınavlar belki bir aylık, bir buçuk aylık gecikmeyle sınav takvimi içerisinde yapılır. O konuda hiçbir arkadaşımız endişe etmesin. Devletimize güvensin. Türkiye'de işleyen bir sistem var. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı umuyorum.
Hocam geçelim ikinci sorumuza. yirmi bir yirmi iki Mart sınavı niye Eylül ayına atıldı hocam?
Şimdi Eylül ayına atılmasında devlet yönetimi süreci sağlıklı denetleyebilmesi için Ve virüsün tüm dünyadan ve Türkiye'den temizlenecek tarihin o tarihler olduğunu düşündüğü için bir ön çalışma yaptı. Bence doğru bir adım ama tekrar söylüyorum, arada bir tane Temmuz sınavı yapılacak.
Hocam şimdi sorumuz da zaten onunla alakalı. Ee, hocam dört beş Temmuz'daki sınav vardı. O sınav ertelenir mi sizce?
dört beş Temmuz'daki sınavda eğer Türkiye Temmuz ayına kadar ve dünya bu illetle baş edemezse ertelenir. Ama yazın gelmesiyle, ki dünya üzerindeki ortak görüş bu, bu virüsün yenileceği. O yüzden de yirmi bir yirmi iki Mart'taki sınav büyük bir olasılıkla Temmuz sınavı olarak yapılacak. Temmuz sınavı da Eylül sınavı olarak yapılacak. Bunu Türkiye'de ilk dile ben getirdim. Umarım ki bundan önceki tüm öngörülerimde doğru çıktım. Umarım yine doğru çıkarız. Buyurun.
Hocam Eylül'de bir ek sınav vardı biliyorsunuz. Bu ek sınav peki sonuç olarak ne olur?
Eylül'de şimdi Aralık sınavı veya Mart sınavı veya Temmuz sınavı yapıldığı zaman otomatikman ek sınav Ekim ayına kalır. Ki bundan önceki yıllarda da Ekim ayında hep ek sınav yapılmıştı. Yani açık lise öğrencisi arkadaşlar e, herhangi bir şekilde somurtmasın, umutsuzluğa kapılmasın. Şu andan itibaren bana göre Ekim ayına kadar üç tane sınav yapılacak.
Peki hocam. Bu yıl peki toplam kaç sınav yapılır hocam?
Şu andan itibaren ertelenen Mart sınavı bence Temmuz'da. Temmuz sınavı Eylül'de, ek sınav Ekim'de, bir de iki bin yirmi birin sınavı olan Aralık sınavı, yani dört tane sınav yapılması planlanıyor. Tabi bunların hepsi tüm öngörüsü, tüm dünya ve Türkiye bu virüsü yendiği kabul edilerek.
Hocam en çok gelen soru aslında bakılırsa. Ee, hocam iki bin yirmi T Y T ve A Y T sınavlarına girecek arkadaşlar sınav hakkı ne olacak şimdi? Bununla alakalı bize yardımcı olur musunuz?
Arkadaşlar açık lise sistemi zaten bu arkadaşları, yani açık lisedeki kayıtlı olan arkadaşları koruyor. Ha burada açık lise sistemini bilmeyen Şubat ayında ki ikinci dönemden itibaren kaydını açık liseye alan arkadaşlar var. Aslında yanlış bir uygulama ama Türkiye buna müsaade ediyor. Sorun çıkmaz. Şimdi arkadaşlar, eğer siz açık lise sisteminde ilk defa sınava girdiyseniz bu sınav ister Mart'ta olsun, ister Temmuz'da olsun, ister Eylül'de olsun, ister Ekim'de olsun ki Ekim ayına kadar, tekrar söylüyorum, üç tane sınav yapılacak.
O da önemli değil. Açık lise sisteminde sekiz dönem ve üstü olup üniversite sınavına başvuran ve üniversite sınavına giren her arkadaş iki yıllık veya dört yıllık bir bölümü kazandığında üniversiteler öğrencileri şartlı ka- kayıt alıyor. Bu şartlı kayıt ne demek? Eğer öğrenci mezun olmadıysa dahi bu yıl, yani iki bin yirmi yılında üniversite sınavına girip herhangi bir bölümü kazanıp kayıt yaptıran arkadaşın diplomasını otuz bir Mart şey otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar bekliyor. Yani hiçbir şekilde korkmayın. otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar açık lise sisteminden mezun olduğunuzda sizin üniversite şansınız yok olmuyor. Ha o tarihe kadar mezun olamazsanız kaydınız siliniyor ki tekrar söylüyorum, o tarihe kadar toplamda dört tane sınav var. Tarihleri yüzde yüz net olmasa da toplam dört sınav var ve, e, normal liseler için diyorum yüz kırk kredilik bir sınav var. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Hiçbir şekilde arayış içerisine girmeyin, umutsuzluğa düşmeyin.
Hocam orta öğretim başarı puanı nasıl hesaplanır?
Ortaöğretim başarı puanı normal örgün okuyan öğrenciler Haziran ayında mezun oldukları için direkt tüm notlar hesaplanır. Ama şimdi Aralık Mart dönemi sınavı iptal olduğu için ve muhtemelen ilk sınav Temmuz ayında olacağı için Temmuz ayına kadarki not ortalaması açık lise öğrencilerinde ortaöğretim başarı puanı olarak etkilenir. Ha burada şu kargıya, şu, e, düşünceye kapılmayın. Benim ortaöğretim başarı puanım eksik olur, şu olur, bu olur değil. Sanki dönemi tamamlamış gibi Aralık sınavı dahil veya nakil olan öğrencilerin, yani ilk defa kayıt olan öğrencilerin liseden gelen notları ortaöğretim başarı puanı olarak yansır. Eksik hesaplama yapılmaz.
Hocam açık lise mezuniyet ve üniversite sınavını kazandığımda hak kaybım olur mu hocam demiş.
Aslında bir önceki soruda bunu cevapladım. Eğer üniversite sınavını kazandığınızda mevcut sistemde hiçbir hak kaybınız olmaz. Yani boşuna telaşlanmayınız. Tekrar tekrar söylüyorum. Açık liseye kayıtlı bir öğrenci hem A Y T'ye hem T Y T'ye girer. Umarım da iki yıllık veya dört yıllık bir bölüm kazanır. Umarım kayıt yaptırır. Bu süreçlerin tamamında üniversiteler otuz bir Aralık iki bin yirmiye kadar öğrencinin diplomasını bekliyorlar. O tarihe kadar da tüm sınavlar tamamlanır.
Ve hiçbir sıkıntı, hiçbir hak kaybına uğramazsınız.
Hocam son sorumuza gelelim. Gazi Hocam, e, genel durum nedir? Biraz açar mısınız? Bize kısa bir şekilde bu genel durumu anlatırsanız çok seviniriz.
Valla şu ana kadarki en son, en son paylaştığımız videodan herhalde dört veya üç veya dört gün geçti. Gözüken olay şu. Okullar biliyorsunuz otuz Mart'a kadar tatil. Kişisel düşüncem bu otuz Mart'tan itibaren bir on beş gün daha okullar tatili uzatılacak. Umarım bu virüsün Türkiye'de yayılma hızı yavaşlar. E, en başta Sağlık Bakanımız olmak üzere bu konuda emeği geçen tüm sağlıkçı arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Bunların hepsi arkadaşlar muallak sorular. Biz de müneccim değiliz. Yalnızca yaşam tecrübemizin bize vermiş olduğu bilgilerle bir şeyler paylaşmaya çalışıyoruz. Sakın ola ki karamsarlığa kapılmayın. Ve ne güzel bir olay ki her karanlık, her yağmurlu gecenin ertesi günü pırıl pırıl bir güneş doğar. O yüzden de güzel günler tekrar yaşanacaktır. Karamsarlığa kapılmayın. Hazır evdeyken oturup derslerinize çalışın. Bizler her zaman sizlerin yanında olmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz.
E, biz teşekkür ederiz hocam. E, görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Sağ olun, teşekkürler.